Gününüz kutlu olsun.
Abi daha 178 değil de 278 olsun inşallah.
300 olsun, 500.
Tekrar tebrik ediyoruz. Efendim, Emniyet Teşkilatımızı tebrik ediyoruz. İyi ki varsınız diyoruz.
Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Evet, teşkilatımızı tebrik ediyoruz.
Gününüz kutlu olsun.
Allah kolaylıklar versin.
Kutlu olsun.
Ay, cidden öyle abi. Her tarafta masa aynı abi.
Her şey, masalar aynı, sandalye
Evet, hayırlı olsun, uğurlu olsun. Günümüzü tebrik ediyoruz. Allah tırnağınıza taş değirmesin. Hem geçmiş olsun, hemen hayırlı olsun.
çok şükür şey yok.
Evet, bir kez daha tebrik ediyoruz. Allah kolaylıklar versin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz?
Allah'a şükür.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun.
Gününüz kutlu olsun.
Hoş geldiniz.
Bugün hep şey. Emniyet Teşkilatımızın kuruluşunun 178. Yıl dönümü münasebetiyle sağ olsun bugün jandarma komutanımız ve jandarma kardeşlerimizle birlikte ilçe emniyet müdürümüzü ziyarete gelmiş olduk. Ben öncelikle tebrik ediyorum. 178. Yıl dönümünü tebrik ediyorum. Tabii kırsaldaki gururumuz jandarmamız, merkezdeki gururumuz emniyetimiz. İyi ki varlar diyorum. Cenab-ı Allah tüm emniyet güçlerimizin, jandarmamızın ayağına taş değirmesin diye dua ediyoruz. Onlar bizim gerçekten gururumuz, huzurumuz, güvenimiz. İyi ki varlar diyoruz her zaman. Tabii bu vesileyle boşta gelmedik. Ben özellikle Yahyalı Belediyesi olarak Emniyet Teşkilatımıza 178. Yıl münasebetiyle bir araç da hediye etmiş olduk. İnşallah kurdalesini de eğer lütfederlerse İl Sağlık Müdür, İl Emniyet Müdürümüzle beraber inşallah teslim ederiz. Kurdalesini keseriz. Tabii ben özellikle meclis üyelerimize bu vesileyle tebrik etmek istiyorum, kutlamak istiyorum. Sağ olsun meclisimizin, Yahyalı Belediye Meclisi'nde aldığımız bir kararımızı biz kendilerine inşallah teslim etmiş olacağız. İnşallah kurdalesini bu hafta içerisinde kendilerine teslim edeceğiz. Güle güle kullansınlar. Emniyet gerçekten bizim için önemli. Jandarma bizim için önemli. Bu vesileyle tabii İçişleri Bakanımızın, Emniyet Genel Müdürümüz Mehmet Bey'in Genel Müdürümüzün ve özellikle tüm Emniyet Teşkilatımızın teşkilat günlerini, kuruluş yıl dönümlerini tebrik ediyorum.
Teşkilatımızın 178. kuruluş yıl dönümü nedeniyle bizi ziyarete gelen belediye başkanımıza, jandarma komutanımıza, belediye personeline, jandarma personeline çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bugün düşündükleri için.
Bu mutlu günümüzde yanımızda oldukları için. Ayrıca araç içinde hem belediye başkanımıza hem Yahyalı halkına hem meclis üyelerine çok çok teşekkür ediyoruz. Biz buraya geldiğimiz günden beri Yahyalı halkımız, belediyemiz hep arkamızda oldu. Teşkilatımızın arkasında oldu. Bizim arkamızda oldu. Ne istediysek yok demediler. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz.